Baytahmin T V'den herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili iddaa severler. Bugün bizleri neler bekliyor? Hemen kısaca bahsedelim. yirmi dokuz Nisan, otuz Nisan ve bir Mayıs karşılaşmalarından toplamda dört tane karşılaşma çıkardım. Sırasıyla Malmö, Austria, Arsenal, Paris, Barcelona, Inter, Athletic Bilbao, Manchester United karşılaşmaları değerlendirmek için karşınızdayım. Ben editör Bay Joker. Sizlere dilim döndüğünce en idealinden, risklerinden karşılaşmalarımı bahsedeceğim. Oraya geçmeden önce, yani videoya geçmeden önce hemen kalemi kağıdı elinize alırsanız sevinirim. Bu videoda montaj olmayabilir. Hemen piyasa beklentilerini sizlere aktaralım o zaman. Malmö Austria karşılaşmasında üç sıfır Malmö'nün galibiyeti bekleniyor. Arsenal Paris karşılaşmasının ise Arsenal iki bir kazanır bekleniyor. Barcelona Inter karşılaşmasının iki bir Inter kazanır bekleniyor. Nottingham Forest Brentford karşılaşması buraya eklememişim. Onu da sizlere aktaracağım. Siz onu da yazarsınız. bir sıfır Forest'un kazanır bekleniyor. Athletic Bilbao Manchester United karşılaşmasında ise sıfır sıfır beklentisi var maçın. Bunları sizlere aktarmak istedim. Pazartesi günü videomuza göstermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ediyorum. yüz beğeniye ulaştık ve güzel bir abone yakaladık oradan. İlk defa kanalımıza abone olan herkes kanalımıza hoş geldiniz. Umarım güzel içeriklerle sizleri kazandırmaya devam ederiz. Hemen katıl paketlerinden size kısaca bahsetmek istiyorum. Star paketimiz var. iki yüz elli T L değerinde. Oraya tamamen Bay Tahmin bakıyor. Gruba girdikten, katıla girdikten sonra WhatsApp iletişim hattından bizlere ulaşırsanız sevinirim dostlar. Joker profesyonel seviye grubumuz var. O da üç yüz elli T L değerinde. Neden Joker profesyonel seviye? Neden bu gruba girmeliyiz? Kısaca sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Yurt içi ve yurt dışı tahminlerimiz, içeriklerimiz oluyor bu grubumuzda. Fiyat zaten gayet cüzi bir fiyat. A sınıf hizmet ve kasa yönetimi olduğu için bununla, bu paketimizi sizlere öneriyorum. Bu videonun sonunda bir de video kuponu olacak. Bu videoya, bir önceki videoya göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere nazizane kupon önerim olacak. Bu videoyu da aynı destek gelirse, üç güne yaydığımız bir videoda yüz beğeni gelirse Cuma günü kuponu videomuzda olacak ve onun haricinde tek tek maçları değerlendireceğiz. Şimdi bu videoda da size bir soru sormayacağım ama size yorumlar kısmında Fark etmez, ister tek maç ister on maç. iki elli değerinde bir kupon tutturan yorumlar kısmında arkadaşımızı üç kişiyi YouTube katıl paketi hediye olacak. Bu fırsatı da kaçırmamanızı şiddetle ne yapıyorum? Öneriyorum dostlar. Bu şekilde katılmak isteyenler yorumlar kısmında iki elli kupon değerinde yakaladım. Madem herkes çok iyi, biz çok basit şeyler yapıyoruz. Bu iş madem bu kadar basit, yorumlar kısmında görelim bakalım ne kadar basit olduğunu sizler de bizlere gösterin efendim. Tabii ki de genel izleyicilerimize bu sistemim yok. Ara sıra geliyorlar, öyle yorum yapıyorlar. Onlara olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Malmö Ostre karşılaşması ilk karşılaşmamız. Şimdi Malmö sekiz puan topladı. sekizinci sıradalar. üç maçtır kazanamıyorlar. Bu sefer içeride kazanma şansı var. Yani dengeli bir takım denk getirdiler. Bence içeride. E, çıktıkları ilk iki maçı kazandılar. Sonra iki beraberlik. Bir de son maçlarında deplasmanda iki sıfır mağlup oldular. Son maçta gerçekten kötü bir görüntü sergileyen Malmö gol beklentisi olarak sıfır otuz bir beklentisi yakaladı ve net hiçbir pozisyonda maçta yakalayamadılar. Bunu size kısaca aktarmak istedim. Deplasman ekibine geldiğim zaman dört kere mağlup oldular. Kazandıkları tek bir karşılaşma var ve son üç karşılaşmasını mağlup oldular ve bunun üçünde de gol atma başarısı gösteremediler ve üç karşılaşmayı bir sıfır şeklinde mağlup oldular. Kolay bir karşılaşma olduğunu düşünmüyorum. Malmö'nün çıkış yapmasını beklediğim bir karşılaşma. Yani beklentiler olursa çok temiz bir karşılaşmadan alnımızın akıyla çıkabileceğimizi düşünüyorum. Oran gayet güzel, bir doksan beş gibi bir oran var. Sizlere maç sonu üç buçuk altında biri önereceğim. Daha da ileride çekmek isteyen bir elli oran seviyeleri var. dört buçuk altında Malmö galibiyetini de deneyebilirler. beş gol sesi çıkması zor olduğunu düşündüğüm bir karşılaşma olarak sizlere öneriyorum. Şimdi Arsenal Paris karşılaşmasına geldiğimiz zaman bu karşılaşmayı geride bıraktık. Ee, çeyrek finalde üç sıfır Real Madrid'i yendiler. Ondan sonra bir de iki bir Real'i yine yendiler. Ligde son karşılaşmada iki iki Crystal Palace'la beraberlik çıkaran Arsenal şampiyonluk şansını elinin tersiyle çok çok zaten öncelerden gitmişti. Ya şampiyon adayı için çok fazla beraberlik çıkardılar zaten ligde. Tamı tamına on, on üç kere berabere kalıp üç kere de mağlup olan bir takımdan bahsediyoruz. Umarım yanlış saymamışımdır. on üç biraz fazla geldi. Siz onu bir kontrol edersiniz. on üç olmasa bile yani en az sekiz dokuz karşılaşmasını berabere bitirdiğini ben sizlere söyleyebilirim.
Önemli eksikleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü <laughs> forvetleri yok adamların. Ee, Alvarez ve Gabriel Jesus gibi önemli forvet hatlarından yoksun çıkacaklar. Dediğim gibi dokuz numaraları bulunmuyor. Ona göre bir oyun sistemleri var. Saka formunda olursa çok farklı işler. Tabii ki de tek Saka'ya bağlamamak gerekiyor. Takım halinde iyi oynuyorlar zaten. Real Madrid maçına da damga vurmuşlardı. Şimdi Paris'e geldiğimiz zaman onlar da üç bir Aston Villa maçını kendi evlerinde kazandı. İkinci maçta üç iki yenildiler. Toplamda Aston Villa'ya altı gol attılar. üç gol yediler. Eksikleri şu an göremiyorum maalesef. O yüzden sizlere bir şey diyemeyeceğim. E siz yarın bakarsanız çarşamba günü falan daha net şekilde görebilirsiniz. Bu maç önem önemsemediler zaten. Ligde Nice'dan üç tane yediler diye düşünüyorum. Yani önemli futbolcuları dinlendiren Paris tamamen bu maça fokuslanmış şekilde görünüyor. Ben iki takımdan da gol sesi çıkacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. bir altmış dört gibi bir oran var. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirirsiniz. Şimdi Barcelona Inter karşılaşmasına geldiğimiz zaman ev rahat maçlara çıktı. Dortmund karşısında dört sıfır öne geçti karşılaşmayı. O şekilde sonuçlandırdı. Bir de üç bir deplasmanda Borussia Dortmund'a kaybetti. O da deplasmanda olduğu için yani fazla da zorlamadılar. Önemli eksikleri var. Lewandowski, Balde, şüpheli olan, Casodo olan Barcelona'nın eksikleri olacak. Inter bence şampiyonluk şansını verdi. Geçen geçen dedim pazar günü. Hayırlı olsun Napoli bence İtalya şampiyon oldu. E, pazar günü izlediğim gayet Inter lezildi. Roma maçında e, takımın hiçbir yerini beğenmedim. Buna Hakan da dahil. Bu takım Bayern Münih'i eleyip de buraya geldi. Evet, güzel şeyler imza attı ama Barcelona şansının biraz zora girdiğini düşünüyorum. Şimdi benim ideal bir tercihim olacak. Burada karşıtı gol var. Evet. Olacak. E, Thuram'ın olup olmayacağını çok dikkat edin. Thuram oyunda yoksa yani bir buçuk altında Inter tercihi daha ideal olacaktır. Zaten skor beklentisi ise iki bir olan bir karşılaşmadan bahsediyoruz. Tabii ki de Thuram'ın ve diğer futbolcu aklıma gelmedi. Hernandez miydi? Arjantinli topçu. Şu an aklıma gelmedi. İkisi sahada olduğu zaman biraz daha farklı oluyor. Biri pivotluk görevini veriyor. Biri gezgin gezgin şekilde oynuyor. O yüzden iyi bir e, sistemi oluyordu ama son maçta Thuram'ın olmayışı şampiyonluğu kendi elleriyle verdiler. Biraz al gülüm ver gülüm oldu açıkçası. Şimdi Bir diğer karşılaşmamız olan dört dedim ama ben beş tane karşılaşma anlatacağım size burada. Ekrana kaydetmeyi unutmuşum. E, montaj olacaktı diye düşünüyorum ama yetişmeyebilir. O yüzden kalemi kağıdı elinize aldıysanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Nottingham Forest Brentford karşılaşmasında ise çok anlatacak bir durum yok. Evini Avrupa'da daha iyi yerlerde kendini göstermek için, yani konferansa gitmektense Avrupa'ya gitmek istiyorsa bu karşılaşmayı kazanmak zorunda olduğunu düşünüyorum. E, deplasman ekibinin de dep-, deplasmanda fazla iyi olmayışının dolayısıyla çok an ideal bir tercih sunacağım. Deplasman bir buçuk altı, bir otuz üç. Daha önce Chelsea karşılaş, Brentford karşılaşmasında vermiştik. Temiz bir şekilde gelmişti. Umarım takılmayız. Güvendiğim tercihleri sizlere sunuyorum. Hiçbir zaman kafadan sallamadığımı, e, tamamen ekip çalışması olduğunu unutmayın. Gerçekten bu işe kafa yoruyoruz. Zaten skor beklentilerine kadar sizlere videonun başında sunmuştum. Şimdi geldik son karşılaşma. Athletic Bilbao, e, Manchester United ya, keyifsiz. Yani bizi uyutacaklar bu karşılaşmada. Ben öyle bir karşılaşma bekliyorum. Uzatmalarda sevinen taraf Manchester United olup bu karşılaşmaya geldi. Athletic Bilbao'da Rangers'ı çok da ezdi diyemem ama bir kırmızı kart tabii ki futbolda her şeyi değiştirdiğini siz de bir kez daha şahit oldunuz. Şimdi bu karşılaşmada da ideal tercihim ilk yarı bir buçuk alt olacak, bir yirmi sekiz. Ben ilk yarıda Athletic Bilbao'nun da gol, gol atmasını e, zor buluyorum. Yüksek oran arayanlar Athletic Bilbao'nun ilk yarı gol atamazını da deneyebilirler. Şimdi daha fazla da sizlere esir almayayım. on dakikalık bir video oldu. Montaj ve işleri yetişmeyeceği için çok da güzel bir görselle sizlere karşınızda olmayacağımızdan dolayı fazla da zorlamıyorum. Tabii ki de olabilir, olmayabilir. Daha ekibimizden bir cevap gelmedi. Olur ya da olmaz ama ben olmaz olasılığını göz önünde bulundurarak fazla uzatmayacağım. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmında kuponunuzu yazmayı unutmayın. Cuma günü videosuyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.